Sayın Başkan, Sayın Milletvekilleri, Sayın Bakanlar, Anayasa Mahkemesi ve Sayıştay bütçeleri üzerine Milliyetçi Hareket Partisi grubu adına söz almış bulunuyorum. Konuşmamı başlamadan önce hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sayın milletvekilleri, her gün dilimizden düşürmediğimiz adalet, hukukun nihai amacıdır. Filozoflar, hukukçular, politikacılar, din adamları, insanlık tarihi boyunca adalet kavramını değişik yönleriyle anlatmaya çalışmışlar. İslam filozofları bir şeyi yerli yerine koymak olarak tanımlamış, bir şeye hakkını vermek adalet ise uygun olanı yapmanın hikmet olduğunu dile getirmişlerdir. Bugünün adalet kavramının şekillenmesinde önemli bir etkiye sahip olan Yusuf Has Hacib'in başyapıtı Kutadgu Bilig'de adalet ile devletin bekası arasında doğrudan bir ilişki vurgulanır. Sevgi, nefret, heves, öfke gibi duyguların adaleti gölgeleyeceği lirik bir şekilde anlatılır. Yine geleneksel tarihin doğruladığı İbn Haldun, önemli eseri Kitab-ı Liber'de devleti nesep kurar, sebep devam ettirir derken buradaki sebebin adalet olduğu bilinir. Büyük Selçuklu Veziri Nizamül Mülk siyasetnamesinde hukuk, siyaset, iktisat ve halk arasında ilişkilerde adil olduğu sürece devletin yaşayacağı aktarılır. Osmanlı Türk Devleti'nde yetişen ulema, devletin asırlarca ayakta kalmasını adalet dairesi anlayışıyla açıklar. Kınalızade Ali Efendi adalet dairesini dünya bir bahçedir, duvarı devlet diye ifade eder. İmparatorluğun manevi kurucusu Şeyh Edebali tüm öğütlerinde adalet üzerinedir. Değerli arkadaşlar, uzatabiliriz ancak hukuk kavramı doğası göre eksiktir. Tarihsel tecrübe ışığında şunu söyleyebiliriz. Bütün yasama faaliyetleri gelecekteki davalarda doğru ve haklı kararın ne olacağını önceden belirlemeye çalışır. Ancak yasa koyucu bütün ihtimalleri önceden göremez. Buradan son günlerde Anayasa Mahkemesi üzerinde yapılan tartışmalara gelmek istiyorum. Arkadaşlar, Anayasa Mahkemesi'nin siyasete şekil vermek, siyasi hedeflere yönelmek, siyasi alanı tanzim etmek, iktidarın işlerine mani olmak gibi bir görevi yoktur.
Yasamanın sahip olduğu yetki alanını daraltıcı yönde uygulamalar yargısal aktivizm olarak karşımıza çıkmaktadır. Bu yargı, yargıcın kendi görüşünü dayatmasıdır. Yargısal aktivizm bazen yasama organının etkisizleşmesine, bazen yasama kararlarının iptal edilmesine, bazen yargının yasama organının yerine geçmesi durumuna kadar varabilmektedir. Anayasal demokrasinin olmazsa olmaz şartı kuvvetler ayrılığıdır. Yargısal aktivizm bu, bu prensibin düşmanıdır. Anayasa Mahkemesi Anayasanın yüz kırk dördüncü maddesinde maddesi gereğince bireysel başvuruda kanun yolunda gözetilmesi gereken hususlarda inceleme yapılamaz hükmünü dinlemiyor. Ne kadar anlatırsak anlatın dinlemiyor bir türlü. Bireysel başvuruda bazen örtülü norm denetimi yapıyor. Bazen anayasayı esastan incelemeye kalkıyor. Hatta hiçbir şey yokken iptal ediyor, fiilen iptal ediyor. Kesinleşmiş mahkeme karar, kararlarından sonra yapılan başvuruların maalesef büyük bir kısmı kanun yolu şikayetleridir. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Anayasa Mahkemesi haksız tutukluluk itirazı da dahil olmak üzere bireysel başvuru incelemesinin sırasında delil değerlendirmesi yapamaz. Bunun altını iki kere çizmemiz lazım. Norm ihdas edemez, mevcut normu görmezden gelemez, yasa organını etkisizleştiremez. Suç ve ceza politikasını belirlemek Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin takdirindedir. Değerli arkadaşlar, Anayasa Mahkemesi soyut ve somut norm denetimi dışında bireysel başvuru yoluyla bir hükmü iptal edemeyeceği gibi bu hükümden kaynaklanan ihlal tespitinde de bulunamaz. A Y M kararlar gücünü bir başka hukuki merciğin denetiminden geçmeyecek olmasından, herkesi bağlayıcı olmasından değil, yetkin ve tutarlı hukuki gerekçelerden almalıdır. Yani hukuk kuralı uygulayıcının elinde değişmemelidir. Anayasayı yorumlamada son söz yasama organına aittir. Sayın milletvekilleri, anayasanın yüz kırk altı, yüz elli dört, yüz elli beşinci maddelerinde yüksek mahkemeleri Anayasa Mahkemesi, Yargıtay, Danıştay olarak düzenlemiştir. Bunların birbirine üstünlük sırası yoktur. Son, son yıllarda yapılan temel tartışma Anayasanın seksen üçüncü maddesinin ikinci fıkrasında yer alan dokunulmazlığın iki istisnasından biri olarak düzenlenen seçimden önce soruşturmasına başlanmış olmak şartıyla anayasanın on dördüncü maddesi, maddesindeki durumlar ibaresinde yapılmaktadır. Bu maddedeki durumlar ibaresi suçların karşılığı olarak yazılmıştır. Anayasada yer alan hak ve hürriyetlerin hiçbiri devletin ülkesi ve milletiyle bölünmez bütünlüğünü bozmaya ve insan haklarına dayalı demokratik ve laik cumhuriyeti ortadan kaldırmaya amaçlayan faaliyetler biçiminde kullanılamaz ve bu maddelerde bu şekilde yorumlanamaz. Bu hükümlere aykırı faaliyette bulunanlar hakkında uygulanacak müeyyideler kanunla düzenlenir. Evet, yani Türk Ceza Kanunu ve Terörle Mücadele Kanunu. İşaret edilen yer budur. Anayasa Mahkemesi konuya ilişkin son dönem kararlarında anayasanın on dördüncü maddesi durumlar ibaresinin hukuki belirsizlik içerdiğini, bunun anayasanın on üçüncü maddesindeki kanuni ilkesine aykırı olduğunu, bu belirsizliği bir kanunla giderilebileceğini, yasal düzenleme eksikliği olduğunu kararlarında belirtmektedir. Yargıtay içtihatlarıyla hukuki belirsizlik giderilemez diyor. Ez cümle. Mahkemelerin önündeki davalarda anayasanın bir istisna, istisna hükmünü uygulamayın diyor. Yani Yargıtay da dahil olmak üzere tüm mahkemelere diyor ki anayasanın on dördüncü maddesini görmeyin, ihmal edin. Fakat bu hüküm ihmal edilmesi anayasanın üstünlük ilkesine aykırıdır değerli arkadaşlar. Yani on dördüncü maddeye giren suçlar yasa yapıcı bilmiyor mu? Tek tek sıralardı. Türk Ceza Kanunu üç yüz ikinci maddesinden üç yüz on altıncı maddesine kadar. Böyle bir anayasa olur mu? Yani on dördüncü maddeye efendim devletin güvenliğine ait suçlar şunlar şunlardır. Cezası budur. Hafifletici budur. üç yüz iki öyle, üç yüz dört öyle. Yani düşünebiliyor musunuz? Anayasanın on dördüncü maddesindeki yani yirmiye yakın devlet aleyhine işlenen ya da devlet güvenliği aleyhine işlenen cürümlerin böyle yazılması mümkün müdür? Bu nasıl bir kafadır ki hukuki belirsizlik var deniyor. Zamanım yok, çok teferruatlı anlatabilirdik ama bu zamanla yetinmek zorundayım. Yine çok önemli bir eksiklik.
Maalesef iki ayrı müesseseyi birbirine karıştırıyoruz. Yani yeniden yargılama Anayasa Mahkemesi'nin Kuruluş Kanunu'nun ellinci maddesindeki e, yeniden yargılamayla C M K üç yüz on bir ve devamı maddelerindeki yargılamanın yenilenmesi müessesesiyle birbirinden farklıdır. Maalesef koskoca hukukçular bunun ikisini de birbirine karıştırıyor. Biz de burada anlatmaya çalışıyoruz. Yani maalesef bireysel başvuruda yani her türlü iş, hatta Yargıtay kararları falan da inceleniyor. Yani söyleyecek çok söz var. Ancak bir şey söyleyeyim. Anayasa Mahkemesi diğer mahkemelerle arasında bir derece ilişkisi kuramaz. Emir veremez, talimat veremez.